Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir video çekeceğiz. Bugün bir bilek güreşçisi olarak spor salonunda yapmanızı tavsiye ettiğimiz top 10 hareketi göstereceğiz ve konuşacağız sizlerle. Arkadaşlar hiç lafı uzatmadan isterseniz artık videoya geçelim. Arkadaşlar ilk hareketimiz bench. Şimdi neden ilk hareketimiz bench? Kısaca özetliyorum. Bench üst vücudun önemli bir güç ölçeğidir arkadaşlar. Dirsek eklemimiz, omuz eklemimiz gibi birden fazla eklemi çalıştırır, birden fazla kas çalıştırır, compound bir harekettir. Önemli bir güç göstergesidir arkadaşlar. Yapılan araştırmalarda da gösterilen bir gerçek var ki bench'in artışıyla birlikte göğüs hacmi ve gücü direkt olarak doğru orantılı bir şekilde artar arkadaşlar. O yüzden bench bizim için önemli. İlk hareketimiz bench. Hadi geçelim.
Omuz skapulayı kapattım. Arch'ını yaptı hafif.
Aynen, mesela o bel kıvrımını güzel verdi. Göğüs kafesini iyice yukarı çıkardı ki tamamen göğüsten ittirebilmesi için.
Dirsekler içeride.
Dirsekler içeride aynen.
Gayet iyi.
Ve yukarıda tam kitlemiyor mesela farkına varırsan.
Aynen.
Çok güzel muntazam bir form yani şu an.
Tabii buna ağır giriyoruz. Tam mikrofon sende mi? Arkadaşlar olabildiğince de tabii ağır girmeye çalışıyoruz. Hani hem bench'in doğası gereği ağır giriyoruz hem de amacımız gereği. Yani eklemlerimizi de kuvvetlendirmek olduğu için amaçlarımızdan biri ağır giriyoruz.
Arkadaşlar şimdi öncelikle büyük kas gruplarından başlıyoruz. Bunun sebebi de bilek güreşinde bir olduğumuz için, bütün vücudun bir olması için büyük kas gruplarına erişmemiz gerekiyor. Ve bunları güçlendirmemiz gerekiyor. Hiç natürel hissetmedim kendimi.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci hareketimiz row. Benim row yapmamdaki temel sebeplerden biri genel çok iyi bir sırt egzersizi. Ki bilek güreşinde de back pressure'ın ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunun için ağır row'lar bizim genel bilek güreşi kuvvetimizin çok arttıracağını düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar row, tamam ciddileşelim.
Aynen.
Arkadaşlar row ana çekiş hareketlerinden biridir. Vücudun yapabileceği. Bütün çekiş kaslarını full zinciri çalıştırıyor şu an.
Hı hı.
Elinden sırtına, bisepsine, bileğine kadar, bele kadar arkadaşlar.
Bele. Bele.
O yüzden genel olarak bir çekiş sporu yaptığımızı düşünürsek row en mantıklı opsiyonlarımızdan biri yani. Ana yolları geliştirmek açısından Berkay Cesur, evet.
Aynen öyle.
İşte bu.
Arkadaşlar merhaba. Üçüncü hareketimiz barfix. Barfix'i yapmamızın sebeplerinden biri yine bir compound hareket olması, birden çok kas grubunu çalıştırması ve bilek güreşi motion'ımızı, hareketlerimizi biraz daha mimiklemesi. Çünkü bizim bisepsimizin, elimizin ve sırtımızın, kanatlarımızın iyi bir şekilde olması lazım ki rakibimizi tutup güzel bir şekilde çekebilelim. Ve bu barfix dar açı barfix. Bunu çok güzel mimikliyor, mimiklemesini sağlıyor. Şimdi göstereceğim size nasıl yapıldığını.
<laughs> Lütfen tek kol görelim.
Albedo değil.
Evet arkadaşlar, şu an bu yaptığı açı tam olarak hani bilek güreşini mimikleyen bir açı. Masada da bu şekilde aslında rakibi tutup yere doğru çekiyoruz ve hani bu kasın zincir olarak çalışması şu an bizim işimize gelecek masada, yanlış mıyım BC?
Zaten.
Aynen öyle. Güzel bir compound. Ağırlık taktıkça da
Ağırlık taktıkça hareketin etkisi çok daha iyi oluyor.
ağırlaştırırız. Aynen ağırlaştırırız. Hani atıyorum ben 20-30 tane çekiyorum diyorsunuz. O zaman ağırlığı takacaksın kardeşim.
Ve bunu aynı şekilde dar açıyla da yapabiliriz.
Ağırlığı takacaksın o zaman.
Çünkü genelde bilek güreşinde masadayken bizim hareket yerlerimiz kısıtlıdır.
Aynen.
Ve bu yüzden dar açıyla çalışabiliriz. Mesela bu şekilde. Çıktık yukarı. Hafif bırakıyoruz. Kısa kısa çekiyoruz.
Mikrofonu getirmeyi unutmuşum. Ama kısacası gördüğünüz üzere dar açıda kısa range'de yaptı arkadaşlar. Çünkü masada biz hani adam böyle tutup çekmiyoruz yani.
Aynen.
Çekemiyorsak küçük mikro hareketler aynen.
Ufak ufak statik durmakta da fayda var mesela.
Arkadaşlar şimdi diğer bir hareketimize geldik. Military press. Asla ve asla overhead press demeyeceğim çünkü military press daha cool bence yani direkt bunu da itiraz ediyorum aynı. Military press. Şimdi military press ne yapıyor? Military press omuz eklememizi başlıca omuz eklememizi ve genel olarak yine itişimizi etkileyen genel bir güç ölçeği olan bir hareket yine tekrardan. Çok önemli bir hareket olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Gücümün çoğunu da bu hareketin aldığını düşünüyorum masada. Hani statik gücümü, omuz stabilizasyonumu vesaire her şeyimi etkiliyor. Omuz eklememi veya omuz kas gruplarımın da hepsini etkiliyor. Aynı şekilde trisepsimi ve dirseğimi de aslında etkiliyor. Bilek güreşine uygun olduğunu düşündüğüm bir hareket. Şimdi bir gösterelim size.
Görelim.
Haydi.
Bu ne peki?
Bu pardon hocam bu
Çıkar.
Ağırlıklar da hafif de şimdi. İnsanları şey yapmayalım. Kötü hissettirmeyelim. Bununla devam edelim. Boş. Ya, takalım mı lan?
Yok yok.
Takayım mı lan?
Yok, daha çok hareket.
yok lan.
Gösteriyoruz ya şu an. Konuşurum ben. Dar tutuşla aldı barı. Bütün kalçasından <clears throat> core bölgesine kadar her yeri çok sıkılı bir şekilde yapıyor.
Aynen. Ve bu hareketin mesafesi arkadaşlar genelde çenenin altından tamamen yukarı doğru olması lazım. Çenemizin altına kadar indirdik, yukarı kadar bastık. İndirdik, bastık. Şu an Aybars hocamız gayet profesyonel bir şekilde yapıyor bu hareketi.
%100 form.
Sonra böyle vuruyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdiki hareketimiz Scott curl arkadaşlar. Bence bilek güreşi için olmazsa olmaz hareketlerden birisi. Özellikle bir basınççının defansı için. Ben bu hareketi şöyle uyguluyorum. Yüksek tekrar yapabileceğim bir kiloysa bu, range of motion'ı olabildiğince uzatıyorum. Ağırlık arttıkça, tekrar sayısı da düştükçe daha kısa range of motion'larda, daha bilek güreşi olarak bu şekilde. Yani ağırlık piramit set şeklinde uyguluyorum bu hareketi. Ağırlık arttıkça range of motion'ı kısaltabilirsiniz.
Çok iyi.
O şekilde.
Çok iyi. Yani genel olarak bisepsi böyle hedef alıyorsun o zaman.
Aynen öyle.
Süper. BC Bey, BC Bey.
Arkadaşlar, sıradaki kas grubumuz triceps. Triceps'i neden çalışmamız lazım? Böyle güzel estetik bir kol görünümü için. Tabii ki onun dışında da artıları var. Triceps'i neden çalışıyoruz? Masadayken pres yapacağımız zaman omzumuzu içeri katıp tricepsimizi ittirdiğimiz bir hareket bu. Öyle bir teknik. Bunu en güzel çalıştıran hareketlerden biri bence Skull Crusher. Skull Crusher'da bunu neredeyse mimikliyoruz. Çünkü ağırlığı buraya kadar indirip tam gergin bir şekilde ittiriyoruz. Ve bu da tam böyle masadaki o hareketi veriyor. Güzel bir hissiyat yakalıyor bence. Şimdi harekete geçiyorum.
Evet sayın seyirciler, şu an Efe Can Çetiner'i Skull Crusher yaparken görüyoruz. Kafatası ezen.
Evet.
Arkadaşlar bu hareket dediği gibi biz bilek güreşindeki trisepsi kullandığımız açıyı mimikleyen ve o açıyı dolayısıyla geliştiren bir hareket. Ve tendonları da rahatlatan rehabilitatif de bir hareket aslında. Ağır girdiğimizde eklemimizi ve bisepsimizi bile rahatlatabilecek antagonist kaslar ya triceps biceps. Rahatlatabilecek o yüzden bir hareket. Afiyet olsun. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi tam anlamdaki <laughs> overall gücümüzü arttırdık. Ne yaptık? Bench yaptık, row yaptık. İşte military press yaptık, skull crusher yaptık falan. Şimdi daha böyle bilek güreşi odaklı güçlenmelere doğru geçiyoruz. Şimdi bilek güreşinden kaynaklı overall gücümüzü arttırdık ama daha da bilek güreşi. Neyle başlıyoruz arkadaşlar? Yanlış bir şey mi söyledim diye.
Yo, ben bir şey ekleyecektim.
Ha tamam, okey, ekle.
Burada güç oluşturduk ya bir genel bir güç hani temasında. Bu gücü bilek güreşine aktarmak istiyoruz doğal olarak.
Yeah.
Ve bu gücü bilek güreşine aktarmamız için genel vektörleri de çalışmamız lazım bilek güreşinde. Ki şimdi onlardan birini göstermek istiyorum Arda Can Demir.
Hangi vektör? Hangi vektör? Back pressure.
Vay senin.
<laughs> Pressure arkadaşlar. Back pressure arkadaşlar, adından da anlayacağınız gibi back, arka, pressure, basınç. Arkaya doğru basınç. Yani adamı tuttuğumuzda bir şekilde kendimize doğru çekme. Şimdi bunu nasıl çalışacağız? Şimdi bu tarz şeyleri genelde cable'da çalışıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bilek güreşi çalışmak için daha çok tutamaklara falan ihtiyaç oluyor. Tutamağa ihtiyacınız yok arkadaşlar. Böyle bir tekvando, karate kuşağı gibi bir şey aldığınızda çoğu şeyi adapte edebiliyorsunuz. Şimdi size bunu göstereceğim. Berkay Bey, kamerayı tutar mısınız? Kuşağımızı aldık. Kuşağımızı cable'a takıyoruz. Bir de böyle bir bench bulabilirsiniz ya da böyle varsa tahtalardan. Bunun adı ne? <laughs> Tahta.
Bir şey.
Bir şey, bir yükselti.
Tahta.
Ya atıyorum hiç tahta yoksa hani bunu havada da yapabiliriz.
Ya havada bile yapabilirsin.
Havada yaparsınız ya da mesela bir tane bench çekebilirsiniz buraya. Bench'e de yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Şimdi arkadaşlar bunu birazcık daha geriye alalım.
Biraz charge'layalım şunu.
Bunu elimden şöylesine geçirdim. Tuttum. Dirseğimi koydum. Şimdi bilek güreşinde ben adamı sadece böyle çekmeyeceğim, değil mi? Aynı hem böyle çekeceğim hem de dirseğimle beraber kapatarak çekeceğim. Hem sırtımla hem de bisepsimle doğru çekeceğim. Böyle yapacağım için dirseğim öndeyken başlıyorum.
Ve farkındaysanız arkadaşlar dar bir açıyı çalışıyor. Onun sebebi de bilek güreşinde kullandığımız açı bu. Hani masada bu şekilde duruyoruz. Bu yüzden de burayı güçlendirmek istiyoruz. Evet, beni ne zaman çekeceğini düşünüyordum ben de.
Yorulduk diyelim ki. Ne yapıyoruz? Çektim. Kal. Kal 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 kal. Yavaş yavaş açılacaksın, açılacaksın, açılacaksın. Kal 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 kal. Bitti arkadaşlar.
Berkay, bunun anlamı ne peki? Niye statik en son yapıyor?
Çünkü bilek güreşi zaten statik ağırlıklı bir spor olduğu için statik gücümüzün çok önemi var.
Aynen.
Çünkü yani bizim darbeye karşı olan kuvvetimiz azsa kolumuz direkt açılabilir.
Aynen.
Bu yüzden statik tekrarlar da dinamik tekrarlar kadar önemli.
Kesinlikle. Bu bonus.
Bu bonus.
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 Bizden. Kıyak. Kıyak. Süper. Evet, workout videomuz nasıl gidiyor sizce arkadaşlar?
Süper.
Süper. Evet, bilek güreşi. Oo. Bir daha gösterebilir misiniz?
Daha göstermem, hayır. Bir kere.
Oh my god. Oh.
Evet arkadaşlar, back pressure. Şimdi dediğimiz gibi, az önce de söylediğim gibi adamı geriye doğru çekme üzerine bir şey. Tamam, adamı böyle tuttum. Adamı böyle geriye çektim ama diyelim ki ben çekişçi değilim. Ben hook'a girdim. Böyle de adamı geri, buna da back pressure deniliyor. Benim böyle de adamı geri çekmem back pressure oluyor. Peki bunu nasıl çalışacağım? Yine böyle bir kuşak ya da hani gidip normal fitness'lardaki şunu da kullanabilirsiniz. Normal şunu. Bu tutamağı da. Ama hani hazır madem böyle bir şey aldık, bunu kullanalım. Bir tane de arkadaşlar fat grip. Fat grip'i böyle burada gördüğünüz gibi kuşağın içinden geçirdim. Şimdi bunu bir takalım. Evet, taktık. Şimdi yine bu tahtayı <laughs> kullanacağız. Ve adamı hani az önce böyle tutup çekmek yerine daha hook'a girmişim ve böyle çekiyormuşum gibi yapacağım. Şimdi göstereceğim. Hook'tayım. Adamı sanki hook'taymışım gibi
Aynen.
dirsekten arkadaşlar. Bakın dirseğimi ileri geri yaparak biceps açımı açıyorum, kapatıyorum. Açıyorum, kapatıyorum. Hem biceps açımı hem de sırt açımı. Aç, kapa, aç, kapa. Yine aynı şekilde arkadaşlar, yoruldunuz. Bekle, bekle. Bırak ağırlık seni açsın, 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 açsın ve böyle bitir. Statik her zaman yapın. Statik her zaman her setin sonunda neredeyse koymaya çalışın. Aşırı önemli. Önemli yani. Statik yap lan.
Bir sonraki vektörümüz de side pressure. Side pressure da şimdi çalışmamız lazım. Çünkü masada ana iki vektör var zaten. Bir şuraya doğru çektiğimiz ve yana doğru gittiğimiz vektör ve zaten bu iki vektör birleştiğinde çapraz aralarından ve hani her maçın bittiği şekilde budur zaten maç izlediyseniz daha önceden de. Bu iki vektörün ortalamasıdır yani bir bilek güreşi maçı aslında. O yüzden diğer çalışmamız gereken önemli vektörden biri de yan basınç. Şimdi bunu Berkay Cesur gösterecek. Kendisi bu konuda oldukça iyi zaten. Şimdi bize ne gösterebilirsin?
Benim fikrim bilek güreşinde bir basınççının en olmazsa olmazı side pressure'dır. Ki bunu da güçlendirmek istiyorsa fitness'ta çeşitli hareketler yapması gerekiyor. Gösterebileceğim birinci hareket bence bilek güreşine en benzeyen olan karşıdan gelen bir cable'ı kendimize çekip yana gidiyoruz. Bunu yaparken bileğinizi bükebilirsiniz. Daha çok bilek güreşi yapıyormuş gibi olur. Bu şekilde.
Gidebildiğiniz kadar. Bir başka daha izole eklem hareketi söyleyecek olursam, vücudumuz sabit paralel şekilde karşıya bakıyor. Sadece cable'ı eklemimle yana çekiyorum. Süper.
Bu omuzu da çok çalıştırıyor bence.
Aynen.
İçe rotasyonu, omuzun içe rotasyonunu çok çalıştırıyor. Aşırı değerli bulduğum bir hareket oluyor benim bu
Hı hı.
Şu an omuzum, dirseğim, her yerim kasılıyor ki bu da basınçta kullandığımız kas grubu.
yüzden. Bayağı önemli. Aynen.
Aynen öyle.
Aynen. Çok iyi.
Önce daha atak odaklı bir side pressure çalıştık ki atağımızın güçlü olması gerektiği kadar savunmamızın da güçlü olması gerekiyor.
Aynen.
Bunun için de şöyle cable'ı bu sefer yanıma aldım.
Ve biraz aşağı aldım.
Yan aparatı. Ve biraz aşağıdan gelecek. Hatta biraz da aşağı alabiliriz. Aşağı almamın sebebi bilek güreşindeki size kuvvet uygulayan vektörler kolunuzu yana ve aşağı doğru açıyor. Ki bu da biceps ve eklem. Aldım bunu. Bu daha statik bir hareket. Savunma olayı da zaten genel olarak statik.
Aynen.
Burada şimdi yakaladığım zaman ağırlığı daha zorlaştırmak için hareketi böyle küçük hareketler yapabilirim. Eklemime darbe vuran. Ki bu da beni güçlendirecektir. Bu harekette yavaş yavaş ağırlık artırabilirsiniz ama benim fikrim bunu iyi ısınmalardan sonra yapın. Çünkü burada dirseğiniz çok fazla basınç alıyor. O şekilde bu harekette kendinizi güçlendirirseniz kesinlikle bir basınç olarak defansınız çok daha iyi olacaktır.
Çok iyi. Bayağı iyi.
Süper.
Tamam. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi rotasyonlar kısmına geldik. Rotasyonlar neden önemli? Şimdi öncelikle bilek güreşi dediğimizde akla ilk gelen şeylerden bir rotasyondur. Elimizi kontrol, elimizle yaptığımız bir spor bu. O yüzden elimizin yapabildiği hareketleri masterlamak, elimizin fonksiyonlarını öğrenmek ve bunları kullanmak çok önemli bilek güreşinde. Mesela bir çekişçisin. Back pressure yaparken pronasyonu da aktif etmen lazım ki karşıdaki adamın elini düşürebil. Basınççısın. Süpinasyonu kullanman lazım içeri girerken ki kemik kemiğe dayayabil ve basınca girebil. O yüzden bunlara erişmemizi sağlayan ana etmenler elden geçtiği için bunlara bir çalışmamız lazım. Şimdi size bir rotasyonu gösterelim. Arkadaşlar. Şimdi rotasyonu iki şekilde göstereceğim. Bir, el rotasyonu, iki, kol rotasyonu olarak göstereceğim. Ne anlama geldiğini söylüyorum şimdi. Bu şekilde tutarsam elimde birazcık yol kat etti şu an farkındaysanız. Elimin eklemime de vuracağı bir rotasyon şekli bu yani. Elim hani bütün kolumla döndüreceğim ama bu benim elimden yaptığım rotasyon olacak. Elimin taşıyabildiği kadar prone edebileceğim bunu. Göstereyim şu şekilde. Ağırlığı aldım. Şu an bunu dar açıda çalışıyorum. Bunu şekillerde daha geniş bir açıda da çalışabilirsiniz tabii ki.
Bu el rotasyonu. El rotasyonu oldukça önemli çünkü karşınızdaki rakip sizi yukarıdan bükmeye çalışıyorsa el rotasyonunuza oynuyor demektir. Bir de genel olarak rotasyonumuza, yani pronatör kasımıza daha efektif bir şekilde vurabilmek için birazcık daha derinden yaptığımız bir rotasyon var. Elde birazcık daha aşağı indikçe pronatör kası şuradan şuraya kadar zaten bağlanır. Ona yaklaştıkça yani el eklem kısmını aradan çıkarıp pronatörümüze daha çok odaklanabiliyoruz. Yani onu şuradan geçirerek direkt pronatörümüzü daha iyi hissedebiliriz. Bu baş parmağımızı da çalıştırır bu arada. Bunu da dediğim gibi açık açılarda çalışmanızı öneririm. Mesela full range bir şekilde hani bunu çalışırsanız direkt kası full range'de hissedebilirsiniz. Bunu da pronasyonu da bu şekilde özetleyebilirim. İki şekilde yani kısacası. Bir, elden. İki, daha bileğe doğru ne kadar yaklaşırsak o kadar kol rotasyonunu değer. Onu da ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Bilek güreşini daha çok mimiklediğini düşündüğüm için. Bu şekilde de kol rotasyonunu çalışabilirsiniz.
Arkadaşlar <laughs>
Oğlum komik mi, ciddi bir şey yapıyoruz burada.
tamam anlatıyorum.
Önemli bir şey anlatıyorsun burada. İnsanlar bir şey öğrenmeye çalışıyor senden.
Evet arkadaşlar, sıradaki el hareketimiz süpinasyon. Bir çekişçi için pronasyon ne kadar önemli ise de bir basınççı için de süpinasyon önemli. Bunda bir cable'da yukarıdan gelecek şekilde yapıyoruz. Çünkü süpinasyonumuz, yani süpinasyon dediğimiz hareket aslında şudur ve bir halatın onu yukarı doğru açması gerekiyor. Yukarıdan aldım. Önce el süpinasyonu denebilir. O şekilde göstereceğim. Bu şekilde tuttum. Ağırlığı aldım. Ve süpine ediyorum elimi. Bu şekilde.
Bu hareket aynı zamanda bisepsin iç kısmına da vurur. Siz de evde deneyebilirsiniz. Şunu yaptığınız zaman iç taraf kasılır mesela biceps.
Bu hareketi ağır kilolarda statik bir şekilde de yapabilirsiniz aynı şekilde. Bir de kol olanı için göstereceğim. Bir tur attırdım kolumdan. Bu şekilde aldım. Bu sefer daha kolumdan süpine ediyorum. İkisi farklı hissiyat. Bence ikisini de deneyin. Bu şekilde süpinasyonunuzu çalışabilirsiniz.
Arkadaşlar şimdiki hareketimizin adı Riser. Bunu Devon Larratt çok öneriyor bu arada. Hani sadece Riser diyor, başka hiçbir şey demiyor son zamanlarda. Bu hareket bizim bilek güreşindeki el hakimiyetimizi, el kontrolümüzü sağlayan bir hareket. Yani eğer biz, getir elini, tutuştuğum zaman elim çok dik bir şekilde olursa eğer çok daha dominant bir şekilde maç atabilirim. Aynı şekilde eğer rakibimiz de aynı hareketi yaptığında bizim bileğimizin düşmemesi lazım. Yani burada bir rekabet olması lazım. Bunun için de bir egzersizimiz var.
Şöyle bir serbest ağırlık alıyoruz. Dilerseniz bunun bir sürü çeşidi var yapmanız için. Bu şekilde de yapabilirsiniz ama önemli olan elinizin direkt önünden gelmesi. Direkt parmaklarınızdan doğru gelmesi. Ve bu hareketi yaparken mümkün olduğunca bileğimizi sabit bir yere koymaya çalışıyoruz. Çünkü ufak bir kas grubu. Ve çok yüksek ağırlıklarla çalışmamıza gerek yok. Kolumuzu dayıyoruz. Bileğimizi düşürüyoruz. Aynı şekilde kaldırıyoruz. Tamamen düşürüyoruz, kaldırıyoruz. Bunu şöyle şekilde de yapabiliriz. Şöyle bileğimden bir kere doladım. Sonra ipi şöyle aldım. Yine parmaklarımla tuttum. Bu biraz daha kontrollü, daha böyle rahat yapmanızı sağlıyor. Aynı şekilde indiriyorum, kaldırıyorum. İndiriyorum, kaldırıyorum. Yine tükenişe kadar gittiğimizde en son artık baktık kalkmıyor. İstersek elimizle bile alıp tutabiliriz. Aynen öyle, ya da bastırabiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi el kontrolündeki riser'ın önemini anladık. Evet, adamı daha iyi kontrol edebilmek için elimizi yukarıya doğru götürmemiz lazım. Ama aynı zamanda bilek güreşindeki neredeyse her tekniğin özü olan şey nedir? İçe büküş. Şimdi içe büküş için aynı zamanda benim hem bu eklemimi, hem içe büküşümü, hem bu kasımı, hem de aynı zamanda parmaklarımı güçlendirmem gerekir. Çünkü hem adam beni kontrol edemesini istiyorum, adamı iyice sıkıp kapatıp bükmek istiyorum, hem de rakibim tarafından elim açılsın istemiyorum. O yüzden riser güçlendirirken içe büküşü de çok önem vermemiz gerekiyor. Peki şimdi bunu nasıl yapacağız? Şimdi fat grip arkadaşlar yine ve yine her fitnesslarda bulunan bu tutamak. Öncelikle fat grip'i buna takıyorum. Ve muhtemelen 10 saat sürecek takmam. Çok da hızlı taktım bu arada. <laughs> Böyle bunu yapmamın sebebi hani şu anda benim direkt olarak bu tutamağı tutup böyle bir tutuş yapıp böyle böyle yapmak yerine daha böyle maçı mimiklesin ve böyle bir tutuş yapsın istiyorum bana. Cable'a yukarıdan bağladım. Parmaklarımı buradan geçirdim. Daha da çok parmaklarıma vurmasını istediğim için genellikle bu baş parmağımı boşa çıkartıyorum. Çektim. Elimi açıyorum, büküyorum. Açıyorum, büküyorum. Bunu yaparken böyle elinizi dirseğinizin altına koyup dirseğinizi sabitleyerek yapabilirsiniz. Ya da daha ağır ağırlıklarda yapmak istiyorsanız sırtınızla da esnetip böyle yapabilirsiniz. Daha ağır ağırlıklarda istiyorsanız yaptım, yaptım, böyle yaptım. Yaptım ne yaptım yani. Ha diyorsanız ki ben böyle fat grip'te işte fitness'ın kendi şeyleriydi falan uğraşmak istemiyorum. Hemen size müthiş bir şey göstereceğim. Tamamen kendi imalatımız olan sarmal tutamak.
Ah.
Bu ne demek oluyor ki? Ha, bu yani bazı satışlar mı başlayacak demek oluyor?
Mikrofon.
Kimse bilemez bunu işte ki.
Belki de.
Sadece haber bekleyin.
Who knows?
Sarmal tutamak arkadaşlar gördüğünüz gibi tam olarak ortasından veriyor şeyi. Takayım da göstereyim değil mi? Daha da heyecanlandırmayayım.
Gördüğünüz gibi tam olarak ortadan alıyor. Ben bu tutamağı buradan böyle sarıp elimle tuttuktan sonra çektim. İnanılmaz bileğe vuruyor. Tamamen bu içe büküşüme oynuyor.
Ve kendim hala.
Mesela az önce gösterilen side pressure'ları falan, hani mesela yine buradan alıp böyle falan bu tutamakla çalışabilirsiniz. Her derde deva ki ha. Yani ben olsam alırdım. <laughs> Bak şimdi her yerde anlatılmaz, tamam mı? El koordinasyonu dedik, eli güçlendirme dedik. Çok güzel bir şey gösteriyorum şimdi size. Adamın seni böyle değil de daha böyle tutması için ne lazım sana? Elinin kalınlaşması lazım. Biz elimizin neresini kalınlaştırıyoruz? Bu baş parmak kısmını. Bak her yerde duymazsın dediğim gibi. Bunu aldım. Genellikle bunu hafif ağırlıklarda yapmanı öneririm. Baş parmağımdan geçirdim. Sabit bir şekilde tuttum. Buranı şişirdiğin için elin artık adamlara daha kalın gelmeye başlayacak ve içe bükmesi de, top roll atması da her şeyi daha da çok zorlaştıracak. O yüzden bunu da yapmayı unutma. Ufak bir tip, bilekler güreşsinde böyle tipler sonuna kadar devam yani.
Arda abi çok yaşa. Arda abi.
Arda abi, Arda abi, Arda abi, Arda abi.
Arda abi çok yaşa. Arda abi. Arda abi. Arkadaşlar idmanımızın sonuna geldik. Bu hareketler bizim top 10 hareketimiz diyebiliriz bilek güreşçisi isen. Bu hareketleri yaparsan emin ol ki bir ay önceki, 5 ay önceki halinden bambaşka bir farklı olacaksın. Bambaşka bir seviyede olacaksın. Bütün bu hareketleri herkesin yapması gerektiğini düşünüyoruz. Ama bundan sonra özellikle spesifik olarak çekişçiysen, basınççıysan veya presçiysen yapmanı tavsiye edeceğimiz hareketler de idmanlarda olan videolarımız gelecek. Ama bu hareketler, bu videoda gördüğünüz hareketler bence olmazsa olmaz beyler.
Hı.
Sizce?
Kesinlikle. Ya bunlar çok temel hareketler. Bunları başlangıçta da olsak, hani çok legendary bir seviyede de olsak bunları yapmamız şart. Bunlar çok temel şeyler.
Yaparız. Aynen. Aynen. Var mı yapmak istediğiniz yorumlar arkadaşlar?
Bilekler güreşsin.
Her şey açık.
Bilekler güreşmekten başka ne yapabilir?
Bilekleriniz güzellikler güreşsin.
Bilekler güreşsin.
Hala da güreşmiyorsa bilekleriniz, ben size ne diyeyim yani.
Bilekler güreşsin arkadaşlar.
Harbiden artık. Çıkın gidin şuradan.
Arkadaşlar seviyoruz sizi. Kendinize iyi bakın.